Karşıyaka'da tabii çok hareketli saatler yaşanıyor. Ersin Hoca'yla yollar ayrıldı.
Akşamüstü evet resmi siteden açıklama geldi.
Resmi açıklama geldi. Dün istifa etmiş zaten galiba soyunma odasında. Ki Ersin Hoca'ya da kariyerinde başarılar diliyoruz. Onu da burada ağırlamıştık kendisini. Ama bir türlü o kumaş yani veya o kumaşı kullanamadım veya o uyum olmadı mı artık şey olmadı.
Doku tutmadı.
Yani bir türlü Karşıyaka ile uyum sağlayamadı. Taraftarla da en başından beri problem yaşamış zaten Can abi.
Halbuki sezon çok iyi bir giriş yaptı. İnanılmaz bir giriş yaptı.
Çok iyiydi evet yani.
Kırılma maçı Turgutlu maçıydı bence.
Değil mi? En kritik maç Turgutlu Spor maçıydı. Orada alınan mağlubiyet işleri biraz tersine çevirdi. Taraftarla da biraz arasına orada problem olmaya başladı. Sezon başı zaten vardı. Taraftar hani istemiyordu ama Ersin Hoca hani takımın iyi gitmesi taraftar bu durumu biraz hani örtbas etmişti aslında ama tabii o uyum sağlanmayınca maalesef hocayla yollar ayrıldı. Şimdi birçok hoca ismi geçiyor, birçok aday var. Sen nasıl değerlendireceksin? Ve şey de var yani daha önce Karşıyaka'da çalışmış isimler de var. İşte Sait Hoca'nın ismi geçiyor. Cihat Hoca'nın ismi geçiyor. Fırat Gül'ün ismi geçiyordu yine. Birçok kişinin ismi geçiyor. Sen neler diyeceksin?
Ama bence yeni bir isim gelmeli. Yani daha önce burada görev yapmamış, heyecan verecek.
Hı hı.
Bu ligin bu oyuncu topluluğunun yani çok iyi bir kadro var elde. Yani buna yani kimse inkar edemez.
Evet.
Yani heyecan verici bence bir isim gelmesi lazım Ali. Yani eski isimlerin gelmesi hem teknik adamı yıpratır hem kulübü yıpratır.
Hı hı.
Yeni bence heyecan verici bir isim olmalı. Ama kim olur bilemem.
Yeni bir isimle devam etmesi.
Evet, yeni bir taze kan gerekiyor.
Bir de kadroda şimdi isim oyuncu çok Can abi. Hani kaliteli oyuncu çok, isim oyuncu çok. Bir de o ağırlığı taşıyabilecek bir hoca lazım değil mi şu andan itibaren?
Ya kesinlikle öyle. Bir
O kadronun üzerinde olması lazım gelecek oyuncunun, hocanın isminin.
kadronun üzerinde ve kadronun üstünde etki edebilecek teknik adamın olması gerekiyor. Halen faal çalışmış, yani bu ligleri iyi bilen, başarılı olmuş bir teknik adamın gelmesinde bence yarar var.
Ve bir de bence gelecek hocanın yönetim anlamında çok güçlü olması lazım. Yani yönetimin hocaya güven oyu vermesi lazım. Katılıyor musun bilmiyorum. Yani tüm yetki hocada. Yani oyuncuların o saatten sonra çok fazla söz sahibi olmadığı bir durum olması gerekiyor.
Zaten yani şimdi Ersin Hoca'yı mevcut yönetimi getirmedi biliyorsun.
Evet.
1 Temmuz'da bir önceki yönetimin getirdiği bir teknik kadroydu. Ama o kadar çok geç kongre yaptı ki Karşıyaka Kulübü.
Onun dezavantajı çok yaşadı Karşıyaka bu sene Can abi.
Ya her yönden yaşadı. Belli 5-6 transferi ilk yönetim yaptı.
Evet.
Hocayı ilk yönetim getirdi. Yani yeni yönetimin de eli kolu bağlandı. O saatten sonra zaten birinci kap.
Çok kısa bir süre vardı. Yani kampa mı gidecek?
Abi canım, herkes neredeyse ikinci kaplara başlıyordu. Karşıyaka Kulübü hem transfer yaptı hem kampa gitti.
Çok doğru.
Bence yani yeni bir isim olması lazım. Heyecan verici, yıpranmamış yani bir isim olması gerekiyor bence.
Heyecan verici değil mi böyle biraz daha yıpranmamış bir isim.